Merhaba sayın seyirciler.
Merhaba arkadaşlar.
Tehlikeli Yarış beşinci sezonun seksen beşinci yarışında Örümcek Çocuk ve ben Joker'le birliktesiniz. Hızlı mı hızlı arabalarla tehlikeli mi tehlikeli yarış parkurunda Karınca Adam, Flash, Örümcek Bebek, Wolverine ve Kuzen Joker birinci olmak için yarışacak arkadaşlar. Karınca Adam Mazda M X beş ile başladı yarışa. Puanları da görelim. Flash, Örümcek Bebek, Karınca Adam. Bugün üçü de yarışacak. Çok kritik bir yarış onlar için. Herkes Flash'ı geçmeye çalışıyor. Evet, Karınca Adam'la Örümcek Bebek ikinci sırada yirmi dört puanları var.
Yetişemeyecek. Bir daha yok etmesi lazım. İşte yok etledi. Ha, üstüne çıktı solucan deliklerinin.
Evet. Ee, Örümcek Çocuk ne yapıyorsun bakalım? Hiç sesin soluğun çıkmıyor ya.
İyiyim Joker, teşekkür edeyim. Ee, YouTube benim sesimi duyunca biliyorsun videonun yorumlarını kapatıyor çocuğum diye. Aslında ben kocaman adam oldum, büyüdüm de YouTube öyle düşünmüyor. Ben de o yüzden tehlikeli yarışta fazla görünmüyorum. Hatta sessiz konuşayım da burada olduğumu anlamasınlar.
<laughs>
Tek yer uçuyor, karınca adam uçuyor, araba yalnız yan döndü, ters döndü. Tekeye, tekeye doğru yok etledi.
Havada arabanın yönü değişti. Yoksa roketlediği zaman tekerin içinden geçebilirdi.
Evet Joker, havada araba takla atınca, yok etleyince saçma sapan bir yere gidiyor.
Aynen öyle.
Karınca adam bugün birinci olsaydı, Örümcek Bebek ve Flash birinci olamasaydı ya da puan alamasalardı karınca adam A grubunun yeni lideri olacaktı. Karınca adam o şansı kaçırdı.
Evet. Araban kül oldu ya. Nesine bakmaya gidiyorsun acaba? Sıradaki yarışmacı Wolverine, bakalım o ne yapacak? Arabası Corvette C sekiz. Harika bir araba değil mi?
Evet, tipi çok güzel, çok seviyorum ben Corvette'i.
Benim de hoşuma gidiyor. Özellikle Eflatun ya da mor renkli olanı.
Sen zaten hep o rengi seversin.
Evet.
Wolverine A grubunda beşinci sırada arkadaşlar. yirmi puan toplamış, üç kere birinci olmuş, beş kere ikinci olmuş, bir kere de üçüncü olmuş. yirmi bir yarışın dokuzunda puan almış yani. Bakalım bu yirmi ikinci yarışında ne yapacak?
Geçenki yarışta bu yarış parkurunu iki kişi bitirmişti.
Baba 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 baba. Yetmez baba, bir daha roketleyelim baba. Baba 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 baba. Hoppala, ne oldu şimdi?
Kocaman deliklere giremedi. Deliklerin arasındaki küçük deliğe girdi. <laughs>
Orada da tank vardı.
Evet.
Geçmiş olsun Wolverine.
Babalar aşkına hala şoktayım.
Sıradaki yarışçı A grubu lideri Flash arkadaşlar. Yarıştığı araba da Zagato, Zagato G X V on iki. Pek görmeye alışık olduğumuz bir araba değil.
Doğru. Flash, A grubunda lider durumdasın ama Örümcek Bebek'le Karınca Adam hemen arkanda. Neler söyleyeceksin?
Evet, beni takip ediyorlar. Bu yarışta puan alamazsam ikisinden birisi birinci olursa liderliği kaptıracağım. O yüzden en az iki puan almam gerekiyor. Liderliği kaptırmak istemiyorum.
Karınca Adam bu yarışta lider olma şansını kaybetti arkadaşlar. Ama Örümcek Bebek için hala bir şans var. Tabii Flash hata yaparsa birinci olabilir. Flash rampadan atladı. Aralarında sadece iki puan var. Evet, solucan deliğine çok güzel girdi Flash. Oo, alttan pervane bir dokundu. Araba tepesi aşağı sürtüne sürtüne gidiyor. Bu şekilde düşerse patlar bu araba. Son anda yan düştü. O pervane yine vurdu. İşte bir vuruş daha ve <laughs> topu kaleye gönderiyor pervaneler. Top gibi döne döne gidiyor denize. Deniz kale olsun. İşte gol.
Flash'ın da işi bitti. Örümcek Bebek için büyük bir şans. Çok büyük bir fırsat yakaladı.
Evet, bakalım o ne yapacak?
Geçenki yarışta kaç kişi tamamlamıştı bu parkuru Joker?
İki kişi tamamlamıştı. Biri Kimil dayı, bir de benim bebelek. <laughs>
Şu ana kadar üç kişi yarıştı ve hiçbiri tamamlayamadı.
Evet, kısa sürede işleri bitiyor ha yarışçıların. A grubu lideri Flash yarışı tamamlayamadı. İkincisi Karınca Adam da tamamlayamadı. Diğer ikinci Örümcek Bebek için çok büyük bir fırsat bu. Evet, Ford Mustang G T ile yarışıyor Örümcek Bebek. Bugün yarışı birinci bitirirse A grubunun yeni lideri olacak. Uzun bir aradan sonra Flash liderliği kaptırmış olacak.
Çok hızlı bir araba seçmemiş sanki. Çok hızlı gitmiyor.
Evet, Örümcek Bebek bugün Flash ve Karınca Adam da yarışıyor. Neler söyleyeceksin, konuş bakalım.
Bir dakika Joker palyaçosu, şu deliklere bir gireyim de. Ben şimdi şimdi başladım. Hah, giymeyi başardım. Bak şimdi Joker palyaçosu. Flash'la karınca adam benim en büyük rakibim olduğu için ben bugün çok güzel yarışmalıyım. Yarışı tamamlamalıyım. Gerisi onlara kalmış. Onlar yarışı tamamlayamazsa ben onları geçmiş olacağım. Şu tekerin ortasından ama ortasından demiştim. Vay arkadaş, bir türlü başaramıyorum yarışı tamamlamayı.
Ya koca tekerlerin ortasından geçemiyorsunuz. Kenarda çarpıyorsunuz arabaları ha.
O kadar da kolay değil ki.
Evet, kolay değil. Geçmiş olsun Örümcek Bebek. Ama üzülme, Flash ve Karınca Adam da tamamlayamadı.
Ha, o zaman güzel.
Son yarışmacı Kuzen Joker arkadaşlar. Rimac marka otomobille yarışıyor. Ne bakıyorsun? Bassana gaza.
Tamam işte gidiyoruz.
Ne dersin Joker? Kimse yarışı tamamlayamadı. Yani ben Flash, Karınca Adam ya da Örümcek Bebek en azından iki tanesi tamamlar diye düşünüyordum. A grubunun en çok puan alan yarışçıları. Ne düşünüyorsun?
Evet, ben de en azından bir tanesi birinci olur diye düşünüyordum ama üçü de elendi ya. Kuzen Joker ne yapacak bakalım. Bari kuzen bitirse de şu kimsenin yarışı tamamlayamadığı yarışlardan olmasa bu yarış.
<laughs> Güzel bir uçuş değil mi Abuzi?
He, güzel bir Böyle saçma sapan bir uçuş görmedim. Berbat uçuyorsun.
Sonuçta kuş değilim. Ha, arabayla bu kadar uçabiliyorum.
Bak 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 laflara bak laflara. Senin ağzın iyi laf yapıyor. Sen bir yarışı tamamlayamadın.
Ben sana ne yapıyorum görürsün sen o zaman.
Ne yapacaksın acaba?
Arabanın lastiklerini deleceğim. Keseceğim, keseceğim. Ayrıca bütün oyuncaklarını da kıracağım, topunu da patlatacağım.
Bu oyuncak mı? Ben kaç yaşındayım sen biliyor musun? Oyuncakla ne işim olur? Eyvah!
Al işte, ne yapıyorsun, arabayı ne hale getirdin? Seni var ya çok fena kızacağım sana. Güzelce geç şuradan. Bak yine çarptırdı ya.
Bu Abuzi beni kızdır diyorum. Sen kızıyorsun. Beni kızdırman lazım.
Tamam tamam dur bakalım düşüneyim biraz.
Ne yapıyor bunlar ya?
Kuzen Joker Abuzi'den kendisini kızdırmasını istemiş galiba.
Neden?
Bilmem, kızgın kızgın yarışmak istiyordun. Kızgın kuşlar gibi.
Öyle şey mi olur ya? Abuzi, niye Kuzen Joker'e bağırıp çağırıyorsun kardeşim?
Çünkü o istedi. Kızınca daha güzel yarışıyormuş.
Hadi boş ver onunla konuşmayı. Beni kızdır. Yarışın bitmesine az kaldı.
Şabalak şabalak işler.
Kuzen Joker tamam bırak direksiyonu bırak. Direksiyonu bırak. Gaza da basma. Tamam bırak sen senden bir halt olmaz. Sen yarış marış tamamlayamazsın. Sen yarış tamamlayacak bir adam değilsin. Buraya kadar gelip de buradan denize uçmak senin gibi bir beceriksiz anca başarabilirdi bunu.
<laughs> Burada Abuzi haklı.
Güzel gelmişti buraya kadar halbuki. Geri uçuyor bakalım. Oh, oraya düşerse bir şansı var.
Yok artık. Eğer öyle bir şey olursa yok devenin nalı derim.
Hadi lütfen, hadi üstüne. Bu işte böyle.
Yok devenin nalı sayın seyirciler.
Rüya görüyor olmalıyım. Denize uçuyordun, şimdi yarışı tamamladın. Filmi geri sarmış gibi bir şey oldu.
Evet, oley, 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 oley. Umarım birinci olurum. Oley, hey.
Çok fantastik bir hareket yaptı Kuzen Joker ve bugünün tek yarış tamamlayanı oldu arkadaşlar. Ve tabii ki birinci oldu bugün.
Evet, hala şaşkınım. <laughs> Beşinci sezonun seksen beşinci yarışını Kuzen Joker tamamlamayı başardı. Hem de harika tamamladı ya. Hiç beklemediğimiz anda denize uçarken birinci olmayı başardı. Puanını yirmi ikiye çıkardı Kuzen Joker. A grubunda hala Flash birinci.
Bugünkü bütün like'lar Kuzen Joker'e gelsin arkadaşlar. Mükemmel bir yarış çıkardı.
Evet, acayip acayip kazalar yaptı ama en sonunda da denize uçarken geri dönmeyi başardı. Başka bir macerada görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Like'lar Kuzen Joker'e gelsin. Herkesten bekliyoruz. Hoşçakalın.